Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle bu videomda biraz bedenlerimizin neşesinden ve mutluluk enerjisinden bahsetmeyi seçtim. Çünkü e, şu an gerçekten tüm dünya çapında, sadece Türkiye'de değil, tüm dünya çapında enteresan olan ilginç bir durum söz konusu. E, Access camiasında olan arkadaşlarım benim burada ne demek istediğimi çok iyi anladılar. Çünkü biz e, Access bilincinde hiçbir şeye tanım koymuyoruz. Ve bunu sadece ilginç bir bakış açısı olarak değerlendiriyoruz. Ee, sizler de gerçekten bu durumun e, hayati, sıkıntılı, sancılı olmasının da ötesinde sadece ilginç bir süreç olduğunu alıp kabul etmeye gönüllü olsaydınız acaba bu bize, dünyaya, herkese, evrene hangi hediyelerle gelirdi? Bu nezinle olmadığımız her yerde yıkıp yaratımı iptal ediyorum. Geçenlerde e, çok güzel bir Zoom'a katıldım. Orada edindiğim bir bilgi, bir farkındalık oluştu ve bunu sizlerle paylaşmayı seçtim. Ee, yaşamlarımızda sürekli korku, kaygı enerjilerinden e, beslendiğimizi ve bunun enerjisi içerisinde kalarak bu enerjiyi ne kadar büyüttüğümüzü daha önceki videolarımızda size anlatmıştım. Bundan bahsetmiştim. Bugün ise gerçekten bu enerjinin içerisinde olmanın bize katkı olmadığını algılamamızı, fark etmemizi seçiyorum ve bununla ilgili ufak tefek paylaşımlarda bulunacağım. Umarım bir ve bütüne katkı olur. Sizlerden nacizane tavsiyem arkadaşlar, bu benim e, farkındalığım. <clears throat> Tabii sizler niye seçiyorsanız o öyle gelsin. Şöyle ki e, evet, adına korona denilen enteresan bir durumla karşı karşıyayız. E, bu durum sebebiyle İngilizce öğretmeni olduğum için sahibi olduğum kurumda tabii ki doğal olarak e, iki haftalığına en az e, şu anda bir ara verildi. E, bu enerji gerçekten sıkıştıran bir enerji e, ve bizleri olduğumuz o muhteşemlikten de uzaklaştıran bir enerji ve ben iki gün çok sıkıştım, dürüst olmam gerekirse. Çünkü bu işin maddi boyutu var, bu işin manevi boyutu var, bu işin kendin olma boyutu var, bu işin katkı boyutu var, bu işin hediye boyutu var, bu işin korku kaygı boyutu var. Çünkü e, kursumuz kapalı olduğu süreç içerisinde sonuçta özel kurumuz ve nihayetinde e, giden bir süreç var, öğrenci, sorumlu olduğumuz öğrencilerimiz var falan filan. Tabii ki biz her zaman keyif ve neşenin enerjisinde kalmayı seçtiğimiz için şu anda bizi en çok keyif ve neşeden uzaklaştıran enteresan bir bakış açısının içerisinde yaşamlarımızı devam ettiriyoruz. Bunun hızlı bir şekilde değişip dönüşmesi için de neler mümkün diyorum.
Ee, tabii iki gün boyunca dediğim gibi çok e, bir sıkışmış enerji içerisindeydim. Tanım koymayı çok seçmedim ama en sonunda artık e, haberleri izlemekten, <laughs> kursta öğrenci görmemekten, e, kursun e, içerisinde sadece yönetici olduğumuz için bizlerin olmasından dolayı e, bu enerji beni çok çok sıkıştırdı ve kendi adıma ve o katılmış olduğum Zoom'un etkisiyle bundan daha iyi nasıl, daha başka neler mümkün? Vibrasyon dediğimiz titreşime baktım. Gerçekten şu anda bizler hangi enerjinin titreşimindeyiz arkadaşlar? Gerçekten ya şunu bilmiş olsaydık, bugünü oluşturan bizim dünkü korkularımız, kaygılarımız, dünkü bakış açılarımız, dünkü ayrımcılıklarımız, dünkü kutuplaşmalarımızsa şayet. Ve dünya gerçekten bize bir olun. Çünkü tek bir dünya var ve dünya içerisinde sizler burada benim içimde nefes alıyorsunuz. Ben size oksijeninizi veriyorum. Ben size yaşam alanı tanıyorum. Artık benim görünün bir mesajıysa bu. Ve biz ona ne kadar çok savaş enerjisiyle yaklaştık ki, biz ona ne kadar çok öfke enerjisiyle yaklaştık ki, biz ona ne kadar çok kutuplaşmayla yaklaştık ki, bugün bunları yaşıyoruz. Bunun ortaya çıkarmış olduğu her ne varsa hepsini yıkıp tümüyle yaratımlarında iptal ediyorum. Ve kendime sordum, daha doğrusu dünyaya sordum. Her gün sabah soruyorum demiştim önceki videolarımda. Sevgili dünya, bugün sana nasıl katkı olabilirim? Burada doğru, görmedim, farkına varmadım. Hangi doğrular var? Eğer onları görmeyi, algılamayı, olmayı seçmiş olsaydım, bu benim evrenimde, sevdiklerimin evreninde ve tüm dünyada daha eğlenceli, daha şifalı, daha katkı dolu dönüşümlere sebep olurdu. Bunları sordum. <clears throat> Tabii ki benim bilinçaltımdan gelen birçok en, e, enteresan cümleler çıktı, farkındalıklar çıktı. Bundan daha iyi nasıl olur? E, ve şunu yaptım. Öncelikle bir gözlerimi kapattım. Ve bu virüs olmasaydı, şu anda bu virüsün dışa vurum halleri, hani bu e, okulların kapatılması, işte tehlike ifadeleri, işte on sekiz yirmi kusur bilmem kaç tane kişinin şu anda bu virüsü taşıdığının ortaya çıkartılması gibi gibi gibi. İşte İtalya'daki bu durum olmasaydı, Çin'deki bu durum olmasaydı, bu virüse dair ortaya çıkartmış olan bu enerji hiçbirisi olmasaydı, şu anda ne kadar mutlu olurdum. O kadar mutluyum ki aslında bedenimle, ailemle, iş arkadaşlarımla, öğrencilerimle, danışanlarımla, insanlarla, dünyayla, giydiğim kıyafetle bile çok mutlu olduğumu fark ettim. Ve mutluluk enerjisini aktive etmeyi seçtim bedenimde. <clears throat> Onun etkileşimini aldım ve gözümü kapattım. En son gerçekten böyle mutluluktan ayaklarımın yerden kesildiği bir an gözümün önünde canlandırdım ve dedim ki, Evet, o an nedir? <clears throat> Bunları siz kendiniz yapabilirsiniz. En azından e, korku enerjisini dağıtabiliriz arkadaşlar. E, ve olası bir panik enerjisini de kendimizden özgürleştirmiş olabiliriz gibi geliyor bana. Seçerseniz, bunu yaparsanız bir ve bütüne katkı olmasını diliyorum tabii ki her zamanki gibi. Şöyle ki en son ne zaman bir orgazmik bedene sahip oldunuz? Yani en son ne zaman çok mutlu oldunuz? En son ne zaman çok keyifliydiniz? En son ne zaman çok neşeliydiniz? Bu çocukluğunuzda da olabilir, birkaç gün öncesinde de olabilir, bir saat öncesinde de olabilir, şimdi de olabilir. Hiç önemli değil. O illaki gelecektir sizin bilinçaltınızdan ve o anı imgeleyin. O anı gözünüzün önünde canlandırın ve bütün hücrelerinizi o anı hissedin. O anki heyecanı, neyse mutluluksa mutluluğu, sevinçse sevinci, e, neyse o anki sizi mutlu eden ya da birisi muhteşem bir hediye aldı ve o hediye içerisinde çok mutlu oldunuz. Çünkü bana bu geldi. Ee, çalışma arkadaşlarımızın bize, eşimle bana evlilik yıl dönümümüzde e, hediye etmiş oldukları muhteşem bir e, fotoğraf cam içerisinde, yani nasıl anlatılır bilmiyorum ama çok güzel bir hediyeydi o bizim için. O an aklıma geldi. O anki mutluluğum, o anki heyecanım, o anki neşem, o anki tarifsiz duygusallığım. Çok bütün hücrelerimi bunu demek ki algılamışım, hissetmişim, olmuşum. Direkt o geldi benim aklıma ve o günü canlandırdım hemen gözümün önünde ve <clears throat> gözlerimi kapattım. O vibrasyonu, yani <coughs> o iletişimle, daha doğrusu o etkileşimi hatırladığım an, o gün, o an, o saniye, o salise, her neyse, bedenimdeki bu titreşimle birlikte gözlerimi kapatıp ayak tabanlarımdan, dünyanın merkezinden tüm enerji aldığımı, bedenimden yukarıya doğru yükseldiğini ve tepe çakramdan dünyaya, tüm evrene yayıldığını imgeledim. Ve bunu birkaç saniye hissettim ve bedenimde bunun gerçekten enerjisinin kendisi olmayı seçtim. Ve seçim yaptım orada, hemen soru sordum. Bu enerjiyle, bu mutluluk enerjisiyle şu anda var olan bu enteresan durumun tüm dünyadan gitmesi için, tüm dünyadan arınması için, dünyanın gerçek olduğu muhteşem şifalı haline, keyifli neşeli haline tekrardan geri dönmesi için hangi alan, enerji, bilinç, seçim ve farkındalık olabilirim? Bunu ben canı gönülden yaptım. Sizler de sorun bakalım. Bu enerji içerisinde, bu muhteşem korku yok, kaygı yok, e, bu enerji yok. Ve lütfen o mutluluk enerjisiyle, o titreşimle bir dünyaya enerjimizi gönderelim.
Her nerede de bu virüsü kendimizden büyük yaptık. Çok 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 önemli yerlere koyduk ki bu enerjiyi daha çok büyüttük. Arkadaşlar, e, bilinçaltının çalışma prensiplerini bileniniz bilir. E, hepimiz de aslında bunun farkındalığındayız. Biz neyi daha çok konuşursak, neyin enerjisine kalırsak o gerçekten büyüyor. Evet, yine söylüyorum. Burada bir durum var. Şu anda dünyada somut örneklerle teşhis edilen bir durum var. Adı koronavirüsü. Burada da biz varız. Bizim enerjimiz var. Bizim yüksek potansiyelimiz var. Ve lütfen sırtınızı evrene dayayın, Yaradan'a dayayın. Ve o sizi korumak için orada, sizi güvende tutmak için orada. Siz korku enerjisi içerisine girdiğinizde bütün negatif enerjileri etrafınıza toplamaya başlıyorsunuz. Ve bu enerjiler yaşasın, burada benim için çalışan bir şey var diyor ve siz daha da o enerji içerisine katıyor. Lütfen her ne yaşıyorsak, yine söylüyorum, iki gündür ben de enteresan e, duygu durumları içerisindeydim. Enteresan bakış açı içerisindeydim ve bu enerji büyütmeyi gerçekten seçmedim. Çünkü ben şunu biliyorum. Bizler muhteşem varlıklarız. Ve biz neyi seçersek, neyi talep edersek, neyi toprağımıza ekersek tohum olarak er geç onun fidanlan, fidanın çıktığını göreceğiz. Onun çiçek açtığını göreceğiz. Ya da onun <clears throat> dikenli bir yer oldu, yani dikenli bir bitki olduğunu göreceğiz. Lütfen zihin tarlanıza güzel şeyler ekin. Keyifli, mutlu şeyler ekin. Ve o titreşimi değil, onun tam tersi olan güvende olma, mutlu olma, neşeli olma, keyifli olma, şifanın kendisi olma. Bu enerjiyi bedeninizde hissederseniz o titreşim yaparak tüm dünyaya yayılacak. Şimdi görev bizde. Dünya bize görevini yaptı arkadaşlar. Oksijenini verdi. Toprağından türlü türlü bitkiler, yiyecekler verdi. <clears throat> Besinler verdi. Hayvanları besledi. Bize yiyecek olarak geldi. Bize sonsuz olasılıkları sundu. Güneşi gösterdi. Yağmuru yağdırdı. Ama sıra bizde sanırım. Daha doğrusu sıra bizde değil. Hep bizdeydi de şimdi farkındalık zamanı. Lütfen olduğunuz hediyede, muhteşemlikte kalın. Adına tedbir diyorsanız tedbiri elden bırakmayın. Adına farkındalık diyorsanız bu farkındalıklarla neleri hayatınıza davet edeceksiniz? Bir ona bakalım. Ve bu durum nedir gerçekten? Bu durumu biz daha keyifli, daha neşeli nasıl hale getirebiliriz sorularıyla ben e, bu farkındalık içerisindeyim. <clears throat> Her nerede kendimizi durduruyorsak, her nerede bu muhteşemliğimizi, bu güzel enerjilerimizi kendimizden özgürleş, e, uzak tutuyorsak, lütfen farkına varalım.
Ee, tabii bu videoyu şimdi herkese yayınlayacağım için Access bilincinde olmayan insanlar da olabilecektir. O yüzden e, daha farklı açıklamalar yapmak isterdim işin açıkçası ama sizler de çok askıda kalsın istemiyorum. Ee, bununla birlikte her ne olursa olsun içimizde bulunduğumuz durum bizi sıkıştırıyor mu arkadaşlar? Peki bizler daha da daraltma, alanımızı daraltarak kime katkımız olacak? Bir şunu düşünelim. Gerçekten kendimize, dünyaya katkı olmayı seçiyorsak korku enerjisinden değil. Burada neyi fark etmemiz gerekiyor? Bunun bize hediyeleri neler? Bakın çok güzel hediyeleri var. Bana gelen başka bir farkındalık da bu. Birincisi, biz çok özgürmüşüz aslında. Şu an bakın sınırlar nasıl da kapandı. İnsanlar başka yerlere gidemiyorlar. Hatta kendi mahallesinde bile diyorlar ki evinde kal, dışarıya çıkma. Ailenin yanına bile gitme deniliyor, değil mi? Bakın gördünüz mü? Biz aslında biriz, biz bütünüz. Ve bu virüs bize yine bir olduğumuzun farkındalığında. Ve diyor ki sen gerçekten bu dünyadan kendini ayrı tutarsan, bu dünyayı yok sayarsan sen de yok olursun diyor. Ayrı kalırsın diyor. Doğadan, çevrenden, güzelliklerden uzak kalırsın. Dört duvar arasında sıkışırsın diyor. Çok güzel bir mesaj bu benim için. Yani özgürlüğün sınırlandırılır diyor. Bu benim için birinci mesaj. İkinci mesaj. Temizlik alışkanlıklarımıza bir bakalım. Biz bedenimize ne kadar iyi davrandık. Bedenimizi ne kadar gördük. Bugüne kadar ne kadar çok enteresan enerjileri yükledik. Şimdi deniliyor ki ellerinizi yıkayın. Kişisel bakımınıza dikkat edin. Ee, işte kıyafetlerinizi sürekli temiz tutun. Yaşadığınız ortamları sürekli temiz tutun. Bakın bu çok güzel bir şey. <clears throat> Yani bizler bugüne kadar kendi bakımımıza ne kadar önem verdik. Kendimize ne kadar önem verdik. Virüs size diyor ki ikinci olarak kendine bak. Kendine bak. Yani kendine bak, bağışıklık sistemini güçlendir. Kendine iyi davran. Yani kendini sev diyor. Çünkü bizler kendimizi o kadar çok unuttuk ki. Ve dışarıdaki bizimle alakası olmayan birçok durum için kendimizden o kadar çok ödün verdik ki. Şimdi tam tersini söylüyor virüs. Kendine bak, kendini koru ki yayılmasın bu enerji. Yani başka bir bakış açısıyla negatif enerjiden özgürleş ki kendine bak ki kendine bir konuş, kendine bir iletişime geç. Ve sen kendini şifalandırırsan çevreye de bunu vereceksin diyor. Ama sen kendi negatif enerji, yani o virüsü de tutarsan etrafına yayacaksın bunu diyor. Bakın o kadar güzel bir mesaj ki. Gerçekten bunun bize müthiş hediyeleri var. Bu benim farkındalığıma gelen ikinci katkı. Ve Burada bugüne kadar alış, alışkanlık haline gelen tek düze haline bir yaşamımız vardı, değil mi? <clears throat> Standart kurallarımız vardı, sınırlarımız vardı. Şunu şöyle yaparsak böyle olur, bunu böyle yaparsak şöyle olur. Şimdi diyor ki bu virüs bize, kendi gücünün farkına var. Bak evde kapalısın. Ne yapabiliriz? Mesela ben bunu sordum. Şu anda daha çok insana ulaşmayı seçiyorum. Daha çok insana katkı olmayı seçiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Online eğitimler açtım arkadaşlar. Telefon üzerinden seanslar yapıyorum seçenler için. İçinde bulunduğunuz durumu daha da keyifli hale getirebilmek için size bilinçaltı kodlarıyla çalışmalar yapacağım. Zoom eğitimleri açtım. Seçenler için bana özelden ulaşabilirler. Ve sürekli soruyorum. Daha başka, daha başka, daha başka neler mümkün? Ve daha önceden yüz yüze karşı karşıya gelelim de gelebilen insanlarla iletişime girebilelim diyordum. Şimdi ise tam tersi. Sınırlar olmadan kimlere katkı olabilirim, kimlerle iletişime geçebilirim sorusunu soruyorum. Bakın bu da çok güzel bir enerji. Bu da yine benim farkındalığıma gelen bir şey. <clears throat> Ve e, potansiyelimi fark etmeye başladım. Üretkenliğimi fark etmeye başladım. Ne kadar çoğalabilirim görmeye başladım. Ve elimdekilerin kıymetini, yani şükür enerjisinde kaldım arkadaşlar. Varlığıma şükrettim. Şifama şükrettim. Bakalım sizler nelere şükredeceksiniz? Bir bakın bedeninize, bir bakın hayatınıza. Bu durum size neyi fark ettirmek için geldi? Evet, dünyanın mesajı var. Bedeninizin de mesajı var. Ve bunların ne kadarını biz görmeyi reddettik, ne kadarını algılamayı reddettik. Ve şu anda bize stop diyor, bir dur. Bir hani e, <clears throat> ara ver diyor. Bir bak bakalım yaşantına. Sen bugüne kadar neler yaptın? Nerelere geldin? Ve şimdi ne aşamadasın ve ne yapmayı seçiyorsun? Seçim zamanı arkadaşlar. Bakın ya bu enerjide kalabilirsiniz. Bu da tamamen bir seçimdir. Form ve yapıda kalarak, neden sonuç ilişkisine girerek oradaki realiteyi daha çok büyütebilirsiniz. Ya da daha farklı olasılıkları hayatınıza davet edip bu durumu nasıl kolaylıkla üstesinden gelebiliriz'e bakabiliriz. Bunun enerji boyutunda nasıl kolaylıkla olabileceğini ben sürekli soruyorum. Sizler de sorun. Bu durum bize hediyeleri neler? Burada görmediğimiz doğru olan şeyler neler? Bugün sabah bir yazı, e, Instagram'da bir paylaşım gördüm arkadaşlar. Bir arkadaş paylaşmış ve şunu söylüyor. Sizler diyor çocukları öldürmeye çalıştınız ama bu virüs çocuklara bir şey yapamıyor. Evet, içimizdeki çocukla bir bakalım bir içimizdeki çocuğu biz ne kadarını öldürdük? Ya da hiç yaşattık mı? İçimizdeki çocukla ne kadar birlikte olabildik? Bakın çocuklara gelmiyormuş bu virüs. Çünkü bağışıklık sistemi güçlü. Çünkü genç hücreler var. altmış beş yaş üzeri insanlarda ya da <clears throat> kronik rahatsızlığı olan astımdır, İşte bronşittir vesaire, şeker hastalığı olanlar hepsini yıkıp yaratın iddia ediyorum. Tabii ki böyle bir genelleme yapmayı seçmiyorum. Sadece şu anda bu söylenenler olduğu için e, farkındalığıma gelenleri paylaşmak istedim. <clears throat> Ve gerçekten bizler hayatlarımızda ne kadar çocuk olabiliyoruz? Ne kadar o çocuk enerjisinde kalabiliyoruz? O saflıkta, o temizlikte, o ayrımcılık olmadan, o kutuplaşma, din, dil, ırk ayrımı olmadan sadece olan olduğu gibi alıp kabul edebiliyoruz. Bunlar benim farkındalığıma gelenler. Daha vardı aslında ama şu anda konuşurken aslında önümde notlarım var ama kamerayı <laughs> görünce notlara bakmayı seçmiyorum. Akışta ne gelirse onu konuşmayı seçtiğimden. Ee, bakalım sizlerin farkındalığına ne gelecek? Ve virüse görev verin. Teşekkür ederiz geldiğin için. Artık görevin bitti. Lütfen bedenlerden, dünyamızdan git. Sen buraya ait değilsin. Burası bizim yerimiz. Burası bizim düzenimiz. Hani evinize böyle birisi geldiğinde sizin hayatınıza çok müdahale etti, ne yaparsınız? Genelde kızarsınız değil mi? Ya burası benim düzenim. Burası benim hayatım. Burası benim evim. Sen benim evime nasıl müdahale edebilirsin deriz ya. Dünya da bizim evimiz. Bedenimiz de bizim evimiz arkadaşlar. Ve lütfen virüsü o kadar hayati kılmayın. Her ne olursa olsun dışarıda. Hayati, ciddi terimler kullanırsa kullansın. Sadece fark ediş, fark edişte kalın, farkındalıkta kalın. Ve bu farkındalığımızı lütfen daha da arttıralım. Biz gücün kendisiyiz. Biz şifanın kendisiyiz. Evren bizi her an, her saniye koruma altında tutuyor. Bunlara inanın, bunları bilin. Biz neye inanırsak onları yaşarız arkadaşlar. Hangi enerjideysek, hangi titreşimdeysek yeryüzünden enerjinizi çekin ve mutluluk enerjisinde kalın. Şifa enerjisinde kalın, güven enerjisinde kalın. Ve ne olursa olsun kendi enerjinizde, güzellik enerjisinde kalın. Çünkü kusur yok orada. Çünkü eksiklik yok orada. Sizin bedeniniz muhteşem, mucize. Ve bu virüs geldiği gibi gitsin artık, değil mi? Nasıl geldiyse artık hızlı bir şekilde gitsin. Kolaylıkla gitsin. Acıtmadan keyifle gitsin. Ve insanları, bedenlerimiz artık bunu seçmiyor aslında. Bedenlerimiz çok şifalı. Bedenlerimiz ne zaman zayıf düşürüz biliyor musunuz? Dün bir haber izledim. Doktor bir bayandı. E, hatırlamıyorum ismini. O kişinin de varlığına şükürler olsun. E, şu anda sağlık ekipleri <clears throat> gerçekten e, yaşadıkları durum kolaylaşsın ve onların enerjisinin de şifalanmasını talep ediyorum. Şunu söyledim. Bakın dedi, virüs evet ciddi bir virüs. Ama ondan daha ciddi olan şey sizin korkularınız, kaygılarınız.
Bir kanser hastası ne söylenir? Benim annem rahmetli kanserden vefat etmişti ve kanser olduğunu öğrendiğinde annem dört ay içerisinde ya da beş ay içerisinde vefat etti. Çünkü kansere karşı çok ciddi bakış açıları vardı. Ve kanserin hep onu öldüreceğine inandı. Ve onu daha duyar duymaz açık olan mezarına girdi diyorum ben. Çünkü o enerjideydi, o düşüncedeydi. Ve doktoru her zaman şunu söylerdi. Ayşegül Hanım, bak siz inanmazsanız biz bir şey yapamayız. Siz moralinizi yüksek tutun. Evet arkadaşlar, şu anda da moralimizi yüksek tutma. Bu korkudan özgürleşme. Evet, kendinize göre tedbirlerinizi alın. Bu sizi mutlu ediyorsa yapın. Ama lütfen asıl kendi enerjinizde kalın. Siz birer birey değilsiniz. Siz kocaman bir enerjisiniz. Ve siz neyi algılarsanız, neyi hissederseniz ortaya çıkacak. Soru soralım. Sürekli soru soralım. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bu mantrayı da günde üç yüz dört yüz kaç kere söylemek istiyorsanız söyleyin. Enerjimizi değiştirelim. Lütfen biz enerjiyiz arkadaşlar. Bu beden sadece kıyafetimiz. Bu bedeni hareket ettiren, aktive ettiren enerjimiz bizim. Şu andaki virüs aslında pat diye çıkıp gelmedi. Bunu birkaç yerde de okudum ben. Bu da benim farkındalığıma gelen bir şey. Bizler aslında bazı <laughs> enerjilerle bunu çağırdık hayatımıza. Detaylarını bilmiyorum. Sadece bu benim farkındalığımda. Bununla birlikte benim sadece size e, söyleyebileceğim bu. Siz kendi titreşiminizde kalın. Siz kendi frekansınızda kalın. Dışarıda olanla, e, daha doğrusu dışarıda olanı bilin. Ama lütfen kendinizden büyük yapmayın. Ve bu dünyaya sorumluluklarımız var. Bedenimize karşı sorumluluklarımız var arkadaşlar. Kendimizi seviyorsak, dünyamızı seviyorsak lütfen güzellikte kalalım. Bakıyorum notlarımıza. <clears throat> Eğer ilave etmek isteyen, ilave etmek için not aldım. Bir şey var mı diye bakıyorum. Evet. Bakıyorum arkadaşlar. Evet, yine söylemişim. Ne kadar güvende olduğumuza inanıyoruz. Güvende olmaya gönüllü müyüz? Arkamızın bir, arkamızı birilerinin kollamasına ne kadar gönüllüyüz? Bir bakın bakalım kendi evreninize. Ve ben şu soruyu yazdım kendimde. Hey Hatice dedim. Çünkü sabah gerçekten <laughs> enteresandım. Çünkü enteresan zihinsel süreçlerdeydim. Korku, kaygı, endişe, artık ne sayarsanız sayın. Hemen şunu söyledim kendime. Hatice, lütfen şimdi şöyle bir kendine bak. Bak dedim. Yaşanan her şey illüzyon. Öyle düşün. Şu anda bir oyunun içindesin. İllüzyon oynanıyor. Ve bu illüzyonun içerisindeki hediyeleri fark et. Burada neyi görmen gerekiyor? İşte bu saydığım enerjiler geldi, farkındalıklar geldi. <clears throat> Ve ne kadar çok eğlenebiliriz bu dünyayla, bu bedenle ve ne kadar çok neşeye sahip olabiliriz. Hadi bakalım göster sihrini evren dedim. Hadi göster tüm moleküller, melekler, yaradan, ne diyorsanız artık. Ve bedenime şunu söyledim. Sevgili bedenim, bu durumda, burada var olan bir durum var şu anda. Bu durumda sen benden ne talep ediyorsun? Sana nasıl katkı olabilirim? Seni neyle beslemeliyim? Ne istiyorsun? Sana e, hediyem nedir diye sordum. Bedenim bana bol bol su iç dedi. Bugün bol bol su içiyorum. Karnım da çok acıkmadı. <laughs> Bakalım sizin bedeniniz neyi talep edecek? Bedeninizle konuşun ve e, evlerinizde kalmak seçimdir. Dışarıya çıkmak da bir seçimdir. İtalya bu durumu yaşadı. Eyvallah, bizim önümüzde güzel bir örnek diyorum ben. Bir farkındalık çünkü aslında. Peki biz bunu daha öteleri nasıl taşıyabiliriz? Daha farklı farkındalıkları nasıl taşıyabiliriz? Ve bunu gerçekten sonlandıracak hangi alan enerji, bilinç, seçim ve farkındalık olabiliriz arkadaşlar? Evet, ben sorularımı sormaya devam edeceğim. Sizler de sorularınızı sorun arkadaşlar. Unutmayın, hayatın tüm bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Siz olduğunuz o muhteşem enerjileri hayatınıza çekin. Çünkü siz bunları hak ediyorsunuz. Biz bunları hak ediyoruz. Biz kocamanız. Gücün kendisiyiz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bol şifalı bedenler. Şu anda hastanede bu durumla mücadele etmek zorunda kalan herkesin bedenlerinin gerçekten şifalanmasını talep ediyorum. Ama onlar ne talep ediyor bilmiyorum. Korkudan uzak, keyif ve neşede daim olduğumuz, şifamızın bol olduğu, güzelliklerin aktığı bir dünya için. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.